Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Hitab-ı teklifin ahkamı usulül fıkıh cumhurul ulemada 5. Bir de hitabul vad' var 3. Bugün dersimiz hitabul vad'la başlarız. Hitabul vad' sebeptir, şarttır, mani'tir. Hitabul vad' ile hitab-ı teklif arasında fark nedir? Hitab-ı teklif ipin ucu senin elinde. İster yap, ister yapma. Hitabul vad' ipin ucu senin elinde değil. Allah yapmış. Şu sebep Allah koymuş. Şu müsebbep arkasında elinde olmadan olur. Ama hocam sebep dedin, şart dedin, mani dedin, hitabul vad'dır. Şart ile sebep arasında fark nedir? Şart abdest gibi. Olursa namazı kılmaya, müsebbebi yerine getirmeye mecbur değilsiniz. Yani maşrutu. Bakın, abdest varsa namaz kılmaya mecbur değilsin. Ama namaz kılsan abdest olması şart. Yani şartın varlığı meşrutun varlığına neden değildir. Sebep öyle değil. Sebep çok sert. Sebebin varlığı müsebbebe götürür, sebebin yokluğu müsebbebin yokluğudur. Mesela adam zina sebebi işlerse recim olur, dayak yiyecek, öyle değil. Sebep, bunu Allah koymuş, öyle değil. Bu esbab-ı vada diyorlar. Vad'el ahkam diyorlar. Hitab-ı vada. Uzatmayacağım. El esbabu nev'an. لأنها إما خارجة عن مقدور المكلف للمكلف değil ha. Ve imma dahiluhu dahiletun fih. İmma harice ev dahile. Bazen sebep mükellefin gücünden hariçtir. Mesela ölünün yemesi, zevalu şems, duluku şems. Zevalu şems olduğu anda öğle namazı senin elinde değil ki. Tavukul beşer senin elinde değil. Ama bazı sebepler var senin elindedir. Mesela bey gibi, şira gibi ve yaparsan satıldı.
Ve misluha fi zâlike şurutu vel mevâne. Şartlar da öyledir. Şartlar da bazen mükellefin gücünde, bazen gücünde değildir. Gücünde olmayan ne gibi? Mesela hem şart olsun mükellefin gücünde olmasın. Havelanul havl. Sene üzerine geçmesi üzerine zekat o zaman düşer, öyle değil. Havelanul havl. Gücünde olan ne gibi? Nikah gibi. Bu vuku-i talak için şarttır. Nikah olmadığı anda başkalarının karını boşayamazsın ki. Senin karın değil ki. Mani de böyledir değerli kardeşim. Çok önemli bir ders. Senin gücünde olmayan mani ne gibi? Hayızdadır. Kadın lahyefidin hayız, ay başındadır. Tavaf yapamaz. Namaz kılamaz. Oruç tutamaz. Bu kadının elinde değil ki hayız. Elinde olan bir mani ne gibi? Sen bir kadınla evlenirken halasıyla evlenemezsin ama bu evlenme senin elindeydi. Bak mani oldu, öyle değil. Her şey misaliyle beraber vereceğiz ki ders iyi anlaşılsın. وَقَدْ يَجْتَمِعُ فِي الْاَمْرِ الْوَاحِدِ اَنْ يَكُونَ سَبَبًا وَشَرْطًا وَمَانِعًا. Burası da çok önemli. Bir şey var, üç şeye çevrilir. Hem şarttır, hem sebeptir, hem mani'dir. Ne? İman gibi, iman. Bakın, iman sevaba sebeptir. Bak, iman sevaba nispet, iman olmadığı sevap senin defterinde yazılmaz. Sebeptir. Akiden sahih olmasa boşuna çapalıyorsun. Aynı iman sıhhatül taatlarda şarttır. Senin taatlar var ya, sahih olması için iman o taatlara şarttır. Taata nispeten şart, sevap almaya nispeten sebep. Aynı iman kısastan, o da Şafii mezhebi, bir kafirle çatıştın, kafiri öldürdün. Dedi kafirlikten dolayı imanı yok ya.
Kafiri öldürdün diye öldürülemezsin. Hanefi'ye göre öldürülür. Ben kendim reyim Hanefi ile beraberdir. İspanya'da bir tane hoca gördüm. Bu İmam Ebu Hanife'nin fetvasından dolayı tevbe etti, İslam'a geldi. Adam senin komşundur, kafir de olsa öldürülürsen İslam şeriatına göre öldürülürsün. Ama İmam Şafii demiş öldürülmez çünkü kafirdir. Bu fetva güçlü değildir. Ama demişler misal olarak. Bir şey sebeptir. Aynı zamanda şarttır. Aynı zamanda mani'tir. Kafirlik mesela imanı yok diye kısası uygulayamazsın diyor. Ben o misalı pek hoş görmedim. Adam kendi oğlunu öldürdü. Mana asas buna misal verirler. Baba oğlunun yerinde öldürülmez diyen cumhurul ulemanın fetvası, İmam Malik da bu fetvaya katılmaz. Adam kalktı oğlunu öldürdü. Babayı kısas eder miyiz? Cumhur ulema demiş olmaz. Ben inanırım bu dönemde İmam Malik'in verdiği fetva daha güçlüdür. Değerli kardeşlerim, vel esbabul meşru'a esbabun lil mesalihi la lil mefasid. Bak çok önemli bir nokta daha parmak. Her bir cümlesinde ilim fışkırır. İmam Şatibi muvaffakat daha. Allah Celle Celaluhu bir şeyi sebep kılarsa senin maslahatın içindir. Ey Allah'ın kulu. Mesela emri bil ma'ruf, nehy anil münker durmadan medresede, toplumda, her yolda, her anda yapın. Bu niçindir? Neyin sebebi? İkametü din, izharu şera'il İslam, ihmadul küfri ve şirk. Allah cihadı sen üzerine farz kıldı. Niçin? Küfrü yerle bir etmek, i'lâ'u kelimetullah için. Allah sana dedi git oku. İlimle meşgul. Bu sebep değil midir? Tüm sebepleri iyi araştırırsanız maslahati insan içindir, mefsedet için değildir. Kur'an'ı iyi anla, bunu gözle görebilirsiniz.
Allah niçin sana namazı farz kıldı? Orucu niçin farz kıldı? Cihadı niçin? Ama hocam ben cihada gidersem ölürüm, yavrularım tek kalır. Bu birinci olarak maslahattır. Yavruların tek kalması tebaan asas mefsede değildir. Bir adam hastayken hastanede ameliyata alırken bir yerini keserken onun maslahatı içindir. Zahiren birisi bakarsa bu adama zulümdür. Niçin karnını beynini yararsınız demez mi? Hayır. Maslahat içindir. İslam'ın Kur'an'da geçen sünnet-i seniyede tüm kanunları insanların maslahatı, meyvesi insan yer. Elhamdülillah bu konuda bir kitap yazdım. Bu kitaptan sonra o kitabı ders vermeye hazırım. Er-Risaletül Alaiye fil Hikemil İlahiyye. Matbaaya verilmiş, çıkmış biiznillah. O müjdeyi de verelim. İsteyen alsın okusun, ilmi bir kitaptır. Allah bizi ehli ilim, Kur'an talebelerinden eylesin. Esbabul meşru'a, esbabul lil mesalih, la lil mefasid. Allah'ın koyduğu her sebep arkasından müsebbep gelir. Müsebbibul esbab olan Allah bu sebebi maslahatı insan için koymuştur. Namazından tut, cihadından tut, İslam'ın tüm ahlakları, tüm kanunları böyledir. Fe in qile kad tenşe ana mefsede. Bir dese ki bazen mefsede olur. Mesela adam oruç tutuyor, çok zorlanıyor. Cihada giderken malı gider, bedeni gider. Cevap dedi enne zâlike nâşi bittebe'i lâ bil kastıl evveli. Bu kastı evvelle bir alakası yok. Evvelen ve bizzat birinci maksut insanların maslahatıdır. Bazı zararlar olduğu anda da kenardan, maksudu bizzat değil ha. Adamı hastaneye götürdün, karnını deldirdin. Bu mecburidir, öyle de tebeandır. Mesela ona büyük bir sıhhat kazandırmaktır. Değerli kardeşlerim, kema ennel esbabel memnu'a. Şimdi bak esbabı meşru'a var, bir de esbabı memnu'a var. İçki içme neye sebep olur? Dayak yemeye. Bu esbabun lil mefasidi la lil mesalih. Allah Kur'an'da def'ül mefsede celbul maslaha üzerine kitabını bina etmiştir. İz bin Abdüsselam bu konuda 2 cilt çok değerli bir kitap yazdı.
İzz bin Abdüsselam'ın ta 800 sene evvel takriben bu kitabı kaleme almış Şam'da. Sonradan da bunu detaylı bir asrın diliyle ve asrın diliyle Doktor Said Ramazan el-Buti yekuluna yugalituneke iz yekulun dersini yaptı. Maslahatını ifade ettiler. Elhamdülillah Rabbim bize de nasip etti. Risaletel Alaiye fil Hikemil İlahiye'yi ders yapacağım Rabbim imkan verirse. Matbaa verildi. Her yer okumalı. Arapça bir dil. Asri incelikler. İslam'ın tüm kanunları önemle ifade edilir. Neden bu kanun böyle yapıldı? Hikmetini, illetini, maslahatını, sebebini asri bir dille söylemek vaciptir, elzemdir. Fe in qile kad tenşev anu maslaha. Bazen mefsedet esbab-ı memnuadır. Mefsedeye sebep olmuyor. Neye sebep olur? Maslahaya <laughs> sebep olur. Biraz evvel tersi. O da tebeen olmuştur asas. Mesela adam içki içiyor, kenarda kar mar da menafe dedi ya içkide biraz. Bu tebeandır. Evvelen bizzat değildir. Maslahati naşi'i esbab-ı memnuaden fil hakika o esbab-ı memnuaden değil, iyi bil. Tebeandır. Nasıl? Mesela sübutul irsi fin nikahel fasid. Adam nikah-ı fasid yapmış ama irs oğluna gider. Bu neşe'e minel hükmü bittasilla nikah ba'del vuku. Yani nikah-ı zahire bakmışlar, el veledu lil firaş hükmünü vermişler. Değerli kardeşim, detaylıya girmiyorum. Fe in qile kad tenşe'u anha maslaha fel cevab enne zâlike li şeyin âkhar la li zâtiha. Zatından dolayı değil. Kafaya bir daha yerleştirin. Çok önemli bir mesaj. Esbab ikiye bölünür. Esbab-ı meşru'a.
Ondan ne çıkar, inşa edilir? Mesalihler içindir. Esbab-ı meşru'a. Esbab-ı memnu'a ne inşa eder? Mefsedete sebep olduğundan dolayı Allah men etti. Buna küçük bir cümlede topla kavaid-i fıkhiye ammede def'ül medarreh celbul maslaha. İslam'ı bitiriyor. Tüm İslam bu kaideye girdi ya. Komünist, ateist, deist, agnostik, mulhit, batini, karamita sana soruyor. İslam düşmanı. Dolu internette. Hocam sizin bu kanunlar niye böyledir? Araştır. Araştır, Allah'ın kitabı her bir kelimenin, her bir kanunun altında senin maslahatın oynanmaktadır. Abdest al dediği anda senin temizliğin içindir. Bak, görünen azalar temizleniyor, münevver oluyor. Namaz kıl dediği anda Allah'ın huzurunda doğru bir Müslüman çıkarsa takva ehli olur. Toplum ne olur? Cennet ehli olur. Kimse kimseyi öldürmez. İkame-i salat olsa zulüm olmaz. Zekat. Zenginden alır fakire vereceksin, ikisi tarafta memnun olur. Davayı öğreneceksin. Cihat. Düşmanı def edeceksin, kelimetullahi el ulya hakim edeceksin, izzetli yaşayacaksın. İlim. İlim, irfan neye sebep? Takvaya, imana, güzelliğe sebeptir. İslam'ın her kanunu insanların maslahatını icap eder. İslam'ın nehyettiğini nasıl göreceksin? İnşallah o risaleyi yazdım, risale bilfil göreceksiniz. İslam'ın men ettiği esbaplar da pisliğe sebep oluyor. Hocam arada bazı güzelliklerle görünür. O tebeandır. Evvelen ve bizzat değildir. İçki ümmül habaistir, öyle değil. Pisliklerin anası. Allah içme dedi. Bak pisliklere neden olduğunda. Ama hocam içki satılıyor, bilmem kafayı buluyor rahatlıkla. O cüz'i ona bakılmaz. Tebaidir. Onun için Kur'an onu da değerlendirdi. İçkide fayda da var, zararı daha fazladır dedi.
Ve meşruiyetul esbabi. Bu da bir incelik daha, onu da bitireceğim. Esbabın meşruiyeti la testelzimu meşruiyetel musebbebati. Çok önemli bir nokta ha. Esbabın meşruiyeti müsebbepte arada telazum yoktur. Bazen esbab meşruadır, müsebbebatı meşru değildir. Mesela Allah dedi, emri bil bey, ahallallahul bey'a ve harremel riba dedi. Dedi bey halaldır, emri ibaha, ibahatul intifai bil bebi'. Onu hemen intifa edeceksin demek değildir. Emri bil katli fil kısas. Kısasta adamı öldürebilirsin. Devlet öldürür ha. Kısas yapar ya, adaleti uygular. Bu demek değil ki sen herkesin ruhunu istediğin anda öldürebilirsin. Yani Allah Celle Celaluhu esbab-ı meşru'ayı koyarken bazen insanlar illa müsebbebabı meşru olacak demek değil. Kur'an'a uyarsa meşrudur ve illa meşru değildir. Allah dedi kısas yapabilirsiniz. Ve fil kısası hayatun dedi. He? Adam da dedi valla ben istediğimi öldürürüm. Öyle olmaz. Bir devlet öldürür. Tespit eder. Adaleti uygular. Sen herkesiyle öldürme hakkına sahip değilsin. Esbab meşru ise illa müsebbebatı meşru olur. Böyle bir telazum yoktur. Bunları öğreneceksin. Delilü zalik ma sebete fi ilmil kelam. İlmil kelamda şöyle bir cümle geçer. Ennel musebbebati min fi'lillahi ve hukmih la kesbe fihi lil mükellef. Bak, sebep bazen senin elindedir, bazen Allah'ın elindedir. Biraz evvel söyledim. Müsebbab, bak müsebbebat var ya, müsebbebat Allah'ın elindedir. Değerli kardeşlerim, ennel müsebbebat min fi'lillah ve hukmillah. La kesbe fiilil mükellef. Mükellef bunu yapamaz değerli kardeşim. Demek müsebbebat mükellefin makturunda değildir değerli kardeşim.
Ve men yettekillah. Bu sebep senin elinde. Yettekillah. Takva ehli ise yec'al lehu mahraca. Bu Allah'ın elindedir. Ben bunu biraz daha asra göre aşmak isterim, uzatmayacağım. Anladığım kadarıyla İslami hareketlerde İslam şehidi Seyyid Kutup bunu kerelerle kitaplarında vurgular. Siz esbapları yerine getirmeye mecbursunuz. Suğra kubrayı yapın, haddi evsatı çıkartın, netice senin elinde değil. Sahabe böyle yaşardı. Beni anladınız mı? Mesela ben Kur'an'a göre yaşarım. Şirk koşmam, itaat etmem. Kur'an'a elimden gelene kadar okurum, okuturum, mücadele emri bil maruf nehy anil münker. Artık bunun bu esbaptır ha. Müsebbebi neticesi devlet olur mu? İslam devlet bu bana lazım değil, Allah'ın elindedir. Biraz da asra göre ifade ettim. İşte bizim Müslümanlar bu noktayı bilmediğinden dolayı, bu usulün inceliği, bu mekasıd-ı şeriayı bilmediğinden dolayı sebebi ve müsebbebi ikisini de düşünerek nice hurafelere ve küfürlere imza atarlar. Ben dedi parti metodunu uygulamazsam İslam devleti olmaz, şemsiye olması şart. Refahçilerin dediği şemsiye. He? Yani sebebi yerine getireceğim, müsebbebi de ben mükellefim gibi. Hayır, sahabe bu itikatta değildi. Sahabe kulluğunu, görevini, sebeplerini yerine getirir. Müsebbebi kim yerine getirir? Elimde değil. Musebbibul esbab olan Allah verir. Bunu eğer zihinlere kazmazsanız, tağuti sistemler sizi kaz gibi yolarlar. Ve eşek gibi, merkep gibi de binerler ha. Şimdi kullanıyorlar ya. Son cümleyi söyleyelim. Fe in qile el-istilzamu yanlış yazmış. Mevcud. İstilzam, istilzam. Sebep müsebbep arasında istilazım ya da istilzam dese daha doğru. El istilzam, burası yanlış yazmış. Mevcuttur. Mesela bey-i riba dediği anda illa garar var.
Evet, bazen de yanlışa neden olur. Yani sebep ile müsebbep arasında istilzam vardır. Kulna zâlike emrun ittifakidir. Bu tesadüfidir. Bazı meselelerde öyle oluşmuştur. İnşallah anlaşılıyor. Bak genelde sebep konusunda muhayyersin. Müsebbep mükellef değilsin. Sebep müsebbep bir mütelazim değildir. Ama bazen telazum oluyor. Dedi ittifakiyi, tesadüfiyi bazı meselelerde oluyor. Yoksa kanunullah'ta böyle bir şey yoktur diye ifade eder. Yarın inşallah sebeplerin tahlilini beraber yapalım. Bu ince noktaları unutmayalım. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.